Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, develer tellal iken, pireler berber iken, ben dedemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken, bir kadın çıkmış ortaya, bir laf etmiş, bir laf etmiş, bakalım ne laflar etmiş. Frederik. İneklerin otlayıp atların koştuğu çayır boyunca eski bir taş duvar uzanıyordu. Bu duvar ahır ile tahıl ambarının yakınlarındaydı. İçinde bıcır bıcır konuşan bir fare ailesi yaşıyordu. Ama çiftçiler gitmişti. Ahır terk edilmiş, tahıl ambarı boş duruyordu. Kış iyice yaklaşmıştı. Küçük tarla fareleri de mısır, fındık, buğday ve saman toplamaya başladılar. Hepsi gece gündüz çalışıyorlardı. Biri dışında. Frederik. "Frederik, niçin çalışmıyorsun?" diye sordular. "Hiç çalışmaz olur muyum?" dedi Frederik. "Soğuk, karanlık kış günleri için güneş ışını topluyorum." Frederik'i orada olduğu öylece oturmuş çayıra bakarken görünce, "Peki şimdi Frederik?" dediler. Frederik de, "Renk topluyorum. Çünkü kış kül rengi olur" demekle yetindi. Bir keresinde Frederik ha uyudu ha uyuyacak bir haldeyken ailesi, "Hayallere mi daldın Frederik?" diye sormuştu. "Yo, hayır, sözcük topluyorum. Kış günleri uzun olur, bitmek bilmez. O yüzden söyleyeceklerimiz tükenecektir" demişti Frederik. Derken kış günleri geldi ve ilk kar düştü. Böylece 5 minik tarla faresi taşlar arasında gizlendikleri yere gitti. Başlangıçta bol bol yiyecekleri vardı. Birbirlerine tilkiler ile kediler hakkında hikayeler anlatıyorlardı. Mutlu bir aileydiler. Ama bir tane daha, bir tane daha derken fındıklarla meyvelerin çoğunu yiyip bitirmişlerdi. Bir de baktılar ki ne saman kalmış geriye ne bir mısır tanesi. Duvarda yaşadıkları yer soğuktu ve kimsenin içinden konuşmak gelmiyordu. O zaman Frederik'in güneş ışınları, renkler ve sözcükler hakkında söylediklerini hatırladılar. "Senin topladıkların nerede Frederik?" diye sordular.
İri bir kayanın üzerine çıkarken "Yumun gözlerinizi," dedi Frederik. "Şimdi güneş ışınlarını gönderiyorum size. Işınların altın parıltısını hissediyor musunuz?" Frederik güneşten söz ederken dört minik farenin içi ısındı. Bir yandan da kendi kendilerine soruyorlardı. Bunun nedeni Frederik'in sesi mi acaba? Yoksa bu bir büyü mü? Ya renkler Frederik diye sordular. Bir daha yumun gözlerinizi dedi Frederik. Onlara sarı buğdayların arasında uzanan mavi menekşeleri ve kırmızı gelincikleri anlattı. Bir de böğürtlen çalılarındaki yeşil yaprakları. O sırada zihinleri sanki bu renklerle boyanmıştı. Apaçık gördüler. Ya sözcükler Frederik? Frederik boğazını temizledi. <clears throat> Bir an durdu. Sonra sahneden konuşurmuş gibi şunları söyledi. Kim yağdırır lapa lapa karı? Kimdir buzu eriten? Kim kirletir havayı? Kimdir onu güzelleştiren? Kim filizlendirir Haziran'da dört yapraklı yoncayı? Kim karartır gün ışığını? Kim aydınlatır ayı? Dört minik farla faresi gökyüzünde oturan, dört minik tarla faresi seni, beni andıran. Biri bahar faresi yağmurları indirir. Ardından yaz gelir, çiçeklere renk verir. Sonra güz faresi yanında cevizi buğdayı. Sonuncusu kış, üşümüş minik ayakları. Şanslı değil miyiz dört mevsim olduğu için? Ya bir mevsim eksik ya da fazla olsaydı senenin? Frederik sözünü bitirdiğinde herkes alkışladı. Frederik dediler. Meğer şairmişsin sen. Frederik kızardı. Alkışları kabul etti ve utana sıkıla biliyorum dedi.